Hmm, sabah olmuş. Bugün biz markete gideceğiz. Benim en sevdiğim tokalardan birini alacağız. Annemi çok seviyorum. Çünkü bana toka alacak. Ve uzun zamandır bu anı bekliyorum. Hem acaba bugün marketten alabiliriz. Kızımı uyandırayım bari. Belki uyanmıştır. Neyse bir odasına bakayım. Tık tık. Ah, bu ses de ne? Aa, kapıyı tıklatmış olabilirsin ama ben sana hiç gir demedim anne. Lütfen kızım, artık böyle kavgalara girişmeyelim. Ha, tamam, marketten mi söz edecektin? Evet, market. Sen ne alacaktın? Toka alacaktım. Sen de toka almayacak mıydın yoksa? Ben de toka alacağım ama kelebekli toka almayı düşünüyorum. Evet, orada bir tane kelebekli toka vardı. Ben de şu yıldızlı tokayı almayı düşünüyorum. Neyse, birazdan çıkarız yola. Evet, babam da gelecek mi? Belki gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Neyse, ben gidiyorum. Oturma odası, oturma odasındayım. Yani bir şey istersen oturma odasına gelebilirsin. Ah, tamam anne. Oh, çok şükür gitti. Bugün ah, maceralı bir gün olacak gibi görünüyor. Kızım, daha yeni duydum. Siz markete gidiyormuşsunuz. Evet baba, markete gidiyoruz. Bunda ne var? Ben de gelebilir miyim peki sizin marketinize? Ay, of. Ee, emin misin gelmek istediğine baba? Sen pek marketi sevmezsin yani. Niye sevmeyeyim canım? Ben de çok severim marketi. Uf, iyi gel o zaman. Tamam o zaman ben gideyim. Zaten hep düşüp duruyorum. Ha, bu halimiz böyle bizim. Hep düşüyorum. Ha, kapıyı da açık bırakmış. Bugün markete gidiyoruz. Bunda ne var yani? Bambasit bir şey. Üf, neyse. Ben çantamı hazırlayayım. İçine koyarım. Evet, bu çanta çok iyi. Bunu almalıyım. Kuyruğuma pek olmadı ama olsun. Ay. Pek rahat edemedim. Bunu çıkarmam lazım. Oo, yeni filmin başlamış. Oo, sen ne yapıyorsun burada? Of, görmüyor musun? Burada televizyon seyrediyorum. Oo, aferin sana, filmin başlamış yine. Bunda ne var? Herkes de bana böyle deyip durmasın ya. Tiksinmeye başladım. Bir dakika bir dakika, sen eşyalarını hazırladın mı? Soruyorum. Ne eşyası ya? Daha hazırlamadın mı? Markete gideceğiz. Bu kadar önemli bir şey mi bu? Evet, önemli bir şey. Tamam tamam, hazırlamaya gidiyorum o zaman. O senin keyfine bak. Televizyon seyrediyorsun. Çünkü ben bütün eşyalarımı hazırladım. Öf, tamam tamam. Beni hiç dinlemiyorsun ki. Hmm, hava biraz güneşli gibi görünüyor. Bir bakmam lazım havaya.
Oo, çok güneşli. Ben bu şekilde çıkamam. Güneş kremimi de almam lazım. Ah, evet burada. Ah, uf, alamıyorum. Ah, evet buradaymış. Tamam. Bunu götürmem lazım. <laughs> Öf. Bunu çantama koyayım. Dur bir dakika, biz birazdan çıkacağız. Hemen sürsem iyi olur. Heh, şurada hemen süreyim bari. Ah, çantam burada dursun. Tamam, sürelim. <laughs> Tamam, bu kadardı. Ah, bunu yerine mi koysam? Neyse yerine koyayım bari. Çantama koyacak değilim. Üf, gelsene. İşte bu kadar. Oo, film bitti. Kimseye çaktırmayayım da gidelim bence. Ne? Kızım. Duyamıyorum. Efendim anne. Biz gidiyoruz. Ah, tamam tamam geliyorum. Öf, ben bu çantayı elimde falan taşıyamam. Kuyruğuma koysam daha iyi. Ama çok farklı görünüyorum. Öf, idare edeceğiz artık. Tamam. Ah, biraz hızlı olun lütfen. Ah, tamam geliyoruz anne. Ah, o kuyruğuna pek yakıştığını söyleyemem. Biliyorum zaten. Ama bence tokan da çok uyumlu olur. Toka mı? Toka mı alacağız bana? Uf, lütfen ilerleyelim. Baba hızlı ol. Tamam tamam geliyorum. Ah, buyurun, hoş geldiniz. Eh, hoş bulduk. Bahçesi çok güzelmiş. Ee, evet öyledir. İyi misiniz? Ah, iyiyim, bir sıkıntı yok da. Ee, bize tokalar yerini gösterebilir misiniz? Tabii ki hemen şurada. Gel kızım. Buyurun burada. Teşekkürler. Ah, anne bur buradan mı seçeceğiz şimdi? Evet kızım, buradan bir tanesini seçebilirsin. Hmm, çok toka varmış. Hmm, şu yerdeki yıldızlı tokayı takabilir miyim? Hmm, deneyebilirsin. Ay kızım, bu sana mükemmel oldu bence. Ben o kadar da güzel düşünmüyorum. Ah, ama yine de iyi bence. Sen de seçsene, bence şu kelebekli toka sana çok güzel olur anne. Hmm, sen öyle diyorsan bir deneyeyim bari. Gerçekten güzel oldu bence. Bana yakıştı. Eh, anne babam nerede? Bilmiyorum kızım. Birisi baba mı dedi? Evet ben dedim. Ne oldu yani? Ah. Ben şuradayım. Şu kataloglara bakıyorum. Şu kataloglarda yeni tıraş malzemeleri gelmiş. Tamam tamam. Kaç mini kuruş söyle bana. Ee, biraz pahalı neyse.
Pahalıysa belki alamayabiliriz ama. Neyse anne, sana bu çok yakıştı. Ben buralarda biraz dolaşayım bari. Çok uzaklara gitme ama kaybolursun falan. Aa, merak etmeyin, marketimiz biraz küçük. Kaybolması imkansız. Ah, teşekkürler bilginiz için. Bir şey değil. Ah. Hmm, burada yepyeni şeyler gelmiş galiba. Hmm, şu tokayı çok sevdim. Bunu taksam iyi olur. Hmm, bence çok güzel oldum. Ah, oradaki benim en iyi arkadaşım değil mi? Üf, annem de gitti. Hmm. Ah, o benim arkadaşım. Ah, seni gördüğüme çok se- sevindim Lani. Ah, ben de seni se- gördüğüme sevindim de. Senin burada ne işin var? Annem izin verdi gelmeme. Nasıl olsa biz bu markete çok yakınız. Evet biliyorum. Ee, pazar günü falan sana gelelim mi? Olabilir. Aha. Benim annem şuralarda bir yerde. Ah, benim annem yok. Neyse gel. Bek beni bekle, nereye gidiyorsun? Burası neresi? Ah, koltuk takımı yeri galiba. Baksana her taraf koltukla dolu. Neyse biz şuraya gidelim. Marketlerde hiç koltuk olduğunu görmemiştim. Galiba burası büyük bir market. Yani farklı bir mağaza. Hmm, burası çok güzel bir yere benziyor. Koltuk takımları. Güzel. Bizde de bunlardan var nasıl olsa. Biz de buradan almıştık koltuk takımlarını. Ah, bu yerdeki çantada mı satılıyor? İçinde birkaç malzeme var. Hmm, ah, benim kızımın çantasına benziyor. Ben bunu satın almam lazım. Ben bunu çok sevdim. Hem bunlar sahte koltuklar işte. Ah, sadece alacaklarınız bunlar mıydı? Evet evet bunlar. Ay. Ah, burada mıydın Remi? Çekilir misin baba? İyi tamam. Ah Remi. Lena. Bu arada sizden bir şey soracağım. Bu çanta burada satılmıyordu. Ee, siz bunu nerede buldunuz? Koltuk takımlarının orada buldum ben. Ben de çok beğendim, aldım yani. İyi de bu buranın değil. Birisi düşürmüş olmalı. Ee, neyse. Hadi gidelim biz. Ah, benim de diyeceğim bir şey var. Ee, siz de mi onların ailesindensiniz? Ay yok yok yok. Ee, ben paramı farklı veriyorum. Evet buyurun. Teşekkürler. Buyurun. Aa, bir şey değil. Oh, ben gidiyorum o zaman. Hoşça kal Remi. Hoşça kal Lena. Ben gidiyorum. Yarın okulda görüşürüz.
E, yarın okul mu var? Hı, doğru ya var. Ee, e, nasıl ama o bizim çantamız yani. Bir dakika kızım, o senin çantana benziyor. Hangi çanta bakabilir miyim? E, neyse sizin olsun bari. Buyurun. E, tamam önemli bir şey değil kızım. Hadi baba yani. Hadi al şunları. Tamam tamam. Ben gidiyorum. Haf Lena, gidebilirsin o zaman. Tamam. Kendi eşyalarını alsaydın bari. Neyse ben alıyorum. Tamam ben de gidiyorum o zaman. Lena beni bekle. Ah, iyi günler ve iyi günlerde kullanın. Teşekkürler. Bu arada bu çantanın parası kaç liraydı derseniz beş liraydı aslında. Eskiden bu markette satılıyordu ama artık satılmıyor. Buyurun beş lira. Bu çanta bana tanıdık geliyor. Sanki çocuğumun odasında görmüş gibi hissediyorum. Ama bir yerden düşmüş olabilir. Neyse. Ah, bir misafir daha geldi. Misafir değil yani, müşteri. Oh ya, evim evim güzel evim. Ah. Ha, çantamdan şunu... Nerede? Çantam yok. Olamaz. Markette unutmuş olmalıyım. Yani şu mağazada. Of, ben orada nasıl unuturum ben onu ya? Of of. Düşünmem lazım. Ben onu orada nasıl bırakırım? Dur bir dakika. Babam bir çanta bulduğunu söylemişti. Daha doğrusu annem. Yoksa o benim çantam mı? Hemen bakmam lazım. Anne anne. Ah kızım, ben de tam seni çağıracaktım. E, niye ki? Bu arada e, senin şu yıldızlı tokanı vereceğim ben sana. E, tamam. Bak şurada. Gel beni takip et. Tamam. Öf, peki benim şu çantam nerede? Ah, teşekkürler baba. Peki ya benim yıldızlı çantam nerede? Bir dakika. Evet anne, o çanta. Ha, ben en son ona beş lira vermiştim bu arada. beş mi? Evet beş lira vermiştim. O lira eskiden o bakkalda yani mağazada sat- satılıyormuş. Ve ben de hemen aldık yani sen almıştın. Ben de onun için beş lira verdim. Sen mi istedin? Hayır hayır, bakkal yani mağazacı istedi. Şunu hep market ve bakkal demekten bıktım artık. İşte yani beş lira verdim geri ona. Ah, tamam, verir misin artık çantamı? Bu arada anne ben çantamı kaybetmiştim ve bu benim çantam. Nasıl yani? Boşuna mı biz beş lira verdik? Evet, beş liradan ne olur ki? Ne olmaz ki? Ee, gerçekten. Ne olur ki gerçekten? Üf, size göre bir şey olmaz ama bana göre olur. Üf, bence o kadar da büyük bir lira değil. Çantamı alıyorum.
<laughs> Yani benim artık bir çantam yok öyle mi? Senin öbür çantana ne oldu? Çöpe attım. Lütfen, ben onu daha demin yatak odasında gördüm. Üf, iyi tamam. Tamam, her şey yoluna girdi. Ama bir dakika. Peki ya beş liramız ne olacak? Aslında o kadar önemli bir şey değil. İşte gün böyle bitti. Neyse, daha çok sabretmeyeyim de ben en iyisi uyuyayım. Düş bakalım küçük çanta. Ha, tamam. Küçük çanta sana buraya. Evet, uyku zamanı geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki miniş videolarımızla görüşürüz. Bay bay.